Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gardenya kumaştan dantelli servis peçetesi yapımı paylaşacağım. Kumaşımız 40'a 40 kesilecek. Evet. Biz önceden kenar çalışması yaptık. 3 kenarına kenar çalışması yapmamız gerekiyor. Diğer kenarı boş kalacak. Dantelimizi ekleyeceğiz. Şimdi size kenar çalışması göstermek için makine başına geçiyoruz. Evet, şimdi köşe yapımımıza başlıyoruz. İkiye katladığımız kumaşımızı 2 santimden ölçeceğiz ve uçan kalemle çizeceğiz. Köşe yapımını diğer videomda da paylaşmıştım. Ona da bakıp kolay yapımla yapabilirsiniz. Ve dikimini yapıyoruz. Dikerken sağlamlaştırmayı unutmayalım. Uç kısmını da boşluk bırakıyoruz. Çünkü köşe çalışmasını dikeceğiz. Evet ve orasını kesiyoruz. Kestiğimiz köşeyi diğer tarafa çevirerek düzleştiriyoruz. Şimdi kumaşımızın kenarına kıvırarak dikmeyi göstereceğiz. Köşe çalışması yapmadığımız kenardan başlayarak kıvırıyoruz. Dikme işlemine başladık. Evet, dikme işlemimiz de bitmek üzere. Şimdi dantelini ekleyeceğiz. Evet, kenarlarını kıvırdık. Üç köşesi köşe yapıldı. Diğer dantel çalışacağımız köşesini normal diktik. Şimdi ters çeviriyoruz ve dantelimizi ucuna çok az bir şey gelecek şekilde monte ediyoruz ve top iğne ile sabitliyoruz. Şimdi dikme işlemine geçiyoruz. Evet, şimdi dikme işlemimize başladık. Dikiyoruz.
Sonra sargı işlemine geçeceğiz. Dikme işlemimiz de bitti. Evet, sarma işlemine de başladık. Sarma işlemini yaparken kenarlarını bozmadan yapıyoruz iç taraftan. Evet, sarma işlemimiz de bitmek üzere. Evet, dantelimizi sarma işlemimiz bitti. Şimdi çizgilerinden sarma işlemine devam ediyoruz. Evet, sargı işlemimiz de bitmek üzere. Evet, sargı işlemimiz bitti. Evet. Şimdi dantelimizin altında arta kalan kumaşımızı kesmeye geçiyoruz. Evet, şimdi kesme işlemimize geçiyoruz. Yaptığımız dikişi kesmeden kesmeye dikkat ediyoruz. Kesme işlemimiz de bitmek üzere. Evet, dantelli servis peçetemiz bitti. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.